Burada size bir sürü e, tuzaklar göstereceğim. Bunları arkadaşlarınız yapabilirsiniz. Çok güzel olacak. Bu videoda böyle hmm, bir hmm, ne desem elli like falan gelsin beyler lütfen ya. Size çok ihtiyacım var. Beyler şimdi bak bu tuzak şöyle. Bu tuzağa gireyim isterseniz. Bu tuzak güzel. Beyler mesela evin girişini yapabilirsiniz. Arkadaşınızı şöyle tutacaksınız beyler. Arkadan bir gömeceksiniz. Bomba. Öldü şimdi o öldü. Yazık. Ondan şey kalmadı. Beyler böyle bir tuzak işte. Bunu yap bunu yapabilirsiniz. Bu da çok güzel bir tuzaktır. Böyle değil ya. Heh, tamam. Evet arkadaşlar şimdi ikinci tuzağa geçelim. İkinci tuzakta bunun sulu modu. Şöyle göstereyim. Ege'yi yapacağım. Arkadaşlar ben şimdi şuraya şey yaptım. Böyle parkur map hazırladım. Ben bunu Ege'yle önce böyle klasik oyna. Bunun videosu da gelecek yakında. Bunda beyler bunda da arka arka. Ana ya. Ve arka arka tutacaksınız. Bir gömeceksiniz. O buna basıp düşecek. Bir de şunu atarsınız. Onlar suya düşer. Düşer artık bari. Ee, burada şey. Bunları bunları kendim yaptım yazdım da yani bunu kendim yapmadım. Bunu kendim yaptım beyler. Bunda ne olacak da? O siktir. Ne oldu lan buna? Ana. Beyler burada da bir şey basınca plaka yapacaktı. Çok önemli değil tamam mı? Ama üzüldüm lan. Ege fake'ler. Beyler bu da böyle. Şöyle göstereyim. Ee, bunda da şu şuna geçtiğimizde T N T patlayacak. Ama en müthişi bu abi ya. Ben bunu çok seviyorum. Beyler bu da böyle. Şöyle yaptım. Bunlar şu diamondların içinde şey var. Ee, bunu getir. T N T var. Şuradan da T N T'lere gidiş yolu var. Göstereyim. Şuradan gidiyor T N T'lere yol. Ege Ege buradayken beyler hemen şunu çekeceğim, kaçacağım ben. <laughs> Zor patlar diğerleri. İşte böyle arkadaşlar. Güzel olduysa video like atmayı unutmayın. Bu video öyle kırk elli like istiyorum. Şöyle yorumları da atmayı unutmayın. Hep birlikte şöyle diyeyim. Like yorum atmayı unutmayın. Bu videoda şöyle güzel like'lar gelecek. Kesin eminim. Görüşürüz. Bye bye.